Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide Online'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda Kerem, Samet ve Yunus var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bugün 4 kişi Hide Online oynayacağız. Şimdi lafı uzatmadan direkt videoya geçelim.
Kanka.
Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi Samet'le ben, Yunus'la Kerem olmuşuz.
Oo. Oo.
Güzel.
Samet yine dünyadaki balonun %100'ünü kullandı.
Kerem iyidir ya.
Arkadaşlar Kerem oyuna ilk defa giriyor. Samet de çok çok az oynadı.
İlk
Şimdi ben direkt yine...
Aha! <laughs> Direkt Samet'i bulduk.
Aha, Samet buldum.
Samet gidiyor.
Arkadaşlar ben özel yerime saklanıyorum. Benim özel yerim çok iyi.
Samet bitti.
Oo, ah.
Aa, tek kaldım. Tek kaldım. Çok harikayız.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Akif'i burada hiç bulamazlar.
Burası benim gizli yerim.
Aynen.
Buldum Yunus.
Buluruz.
Bulamazsınız Akif'i burada.
Ya bulamazsınız.
Ay ben de o senin olduğun şey olacaktım. Onların gitmesini bekledim, gördüler beni.
Aynen.
Ben zaten anlamıştım neden öyle ters duruyor diye.
Şu an mesela Yunus'u görüyorum.
Aynen, ben de gördüm. <laughs>
Abi var ya, burası çok güzel. Ben burayı çok seviyorum.
Ben ne yapıyorum?
Neredesin Yunus?
Şu an göremiyorum.
Şu an göremiyoruz.
Arkadaşlar Hide Online'ı sevdiğinizi biliyorum. Bu Hide Online videosunun 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız like butonunu kırmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu video eğer 10 like gelirse, yok 10 değil 5 like gelirse 3. bölümü gelecek.
10 10 o niye?
Yok şimdi gelmez falan, <laughs> seriyi çekemeyiz, devam ettiremeyiz.
Arkadaşlar bu arada biz keyif aldığımız için Roblox'ta.
Oo, Samet gördün mü?
Gördüm kanka, gördüm.
Korktum bayağı bir.
Ben de korktum.
Çok güzel, rahatız.
Beni görüyor musun?
Bakayım. Bakayım şöyle şöyle.
Ben havada duruyorum.
Görüyorum.
Havada duruyorum.
Akif gördüm.
<laughs> Havada duruyorum.
Abi oyunun sonuna kadar burada bekleyebilirim. Yeah.
Abi çok iyi ya burası. Ay Kerem'i gördük.
Ya nasıl ya?
Akif son 10 saniye kala çık, tamam mı?
Çıkarım. Evet, şu an birini daha görüyorum.
Ay Yunus'u gördük. Yunus'u gördük. Oğlum burada nasıl siz?
Samet, şuna değişeyim mi? Şuna değişeyim mi?
Yok kanka, değişmiyor, oradan görürler bence.
Tamam.
Ya peki neyse onu söyle.
Söyle Akif.
Niye söyleyeyim ya? Gelin bulun kardeş. Kerem senden niye hiç ses çıkmıyor?
Allah. Aa Yunus. Kanka Yunus geldi, Yunus.
Biliyorum biliyorum, gördüm.
Ben şu an saklandım.
Sen niye saklanıyorsun oğlum sen?
Anladım galiba ben.
Allah sakın.
Yanına geliyorum.
Tamam.
Bekle. Ben şuradan çıkabilirim.
10 saniye kaldı.
Hadi.
Woohoo!
Oo, Akif çıktı yerimden.
Ah, ne oluyor be?
Allah! Ha! Hayır!
İşte bu.
Allah!
Akif bu sefer buluyoruz onları.
Kaçıyor.
Akif buluyoruz onları.
Hadi Samet bana bak.
Gel.
Bana bak bana.
Yok.
Hadi.
Git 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 git.
Go go go.
Aa!
Go go.
Gidiyor.
Hala ikisi de benim yerimi bilmiyor. Ben yine oraya giderim. Buralarda şüpheli birileri var.
Şu an ben abimi gördüm.
Ben şuradan birazcık şüphelendim.
Ben burada aha. Nerede bunlar ya? Ya.
Bakacağız.
Bakalım.
Ben şu an abimi gördüm. Ama gitti. Ben görmüyorum.
Hadi bakalım. Bulamayacaksınız yani.
Ben Yunus'u mu gördüm acaba? Ben Yunus'u mu gördüm acaba?
Hadi buldun mu?
Buldum buldum.
Nerede sıkıştıralım?
Gel burada altta altta sıkıştı. Sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Beni bul, beni bul Akif.
Bir dakika.
Ben hiçbirini görmedim.
Oğlum neredesin?
<laughs>
Kötü değil, kötü değil. Ama ben kutu aldım galiba.
Ha buldum buldum. Çıktım direkt üzerine indirdim.
Hayır ya. Dur bakayım Kerem nerede?
Öldüm.
Bakalım. O ne lan? Oo, Kerem. Kerem Show.
Kanka bu burada değil.
Aha burada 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 burada. Burada. Lan bir vuramadım.
Nerede?
Burada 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 burada. Gel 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 gel.
Kaçın Allah.
Neredesin oğlum?
Burada lan burada gel.
Hayır.
İndiriyorum, indiriyorum. İndiriyorum.
Aha burada.
Hayır ya.
İndirdim. Kazandık.
Kazanıyoruz.
Tam oralara bakarken yandı kafası.
Ya.
Oo.
Oo ben.
Kerem ne haber? Oo. Açın kapıyı. Açıldı.
Abi yine bulamayacağız.
Koş. Koş yeter.
Ben biliyorum.
Koş Evet o.
Abi ben şu an yerime uzakta doğdum da ben yakalanabilirim.
Ben koşuyorum. Koş.
Hadi bakalım.
Seni burada bulamazlar.
Ya tamam ben Samet'in nerede?
Ben Samet'i görüyorum ben şu an. Samet.
Aa Samet buradasın ya.
Hayır Samet kaç, Samet, Samet kaç, Samet.
Samet orada olduğunu biliyordum zaten. Hiç kimse bulamaz dedim ya. Anladım.
Yunus neredesin? Yunus.
Ya oğlum ne yapıyor ya?
Nerede?
Ya.
Hop bulamaz ki. Hop vuramaz ki.
Bak burada.
Hop.
Vurun.
Hop. Hop.
Bak bitecek hemen.
Hop.
Samet.
Hop.
Bak Samet.
Akif o kadar iyi ki şu anda.
Oha. Nasıl ya?
Hala vuramıyorlar.
Hadi Samet be, kaçarsın hadi. Beni tek bırakma yine.
Hala vuramıyorlar. Hop.
Kaçtı ya.
Helal be Samet.
Yo ben vuruyorum ona.
Tamam ya. Yunus vuruyor canım o. Abi vurdu.
Bitti. Samet gitti. <laughs>
Abi ben Akif'i gördüm. Akif. Akif beni bir dahaki sefere yine yerine götür. Yerine götür. Beni sizi bulamaz.
Tamam. Yok ben uzak doğdum yerime gidemedim.
Ya nasıl ya? Nasıl yok?
Akif tamam, Akif'i burada bulamazlar yine.
Oğlum bu oyunun prosuyum ben.
Akif beni bir dahaki sefere yerine götür.
Tamam da uzak doğarsam gidemem.
Allah!
Bulamaz ki.
Buralar.
Hadi birazcık aksiyona girmeye ne dersin?
Gerek yok, gerek yok. Yıldız oyuncu seçileceğim ben.
Ya nerede bu ya?
Kanka bence aksiyon.
Nerede?
Şu an bulamazlar seni zaten.
Şu an bir bak bakayım benim yakınlarımdalar mı?
Ya nasıl ya?
Nereden bak? Nereden bakayım Akif?
Oğlum bana bak işte. Şöyle bir çıkıp bakacağım.
Aha!
Aha. Dur ben abimi.
Gördük şu anda birisini. Birisini gördük ama.
Ben de gördüm.
Kanka daha öldüremezler.
Abi neredesin?
Son sana 10 kala çık.
Aynen.
Ya ben anlamadım ki Akif nerede ya?
Allah Allah.
Tamam
Oo, bu maçtan sonra çok iyi.
Abi, abi altı dedim.
Oh, oh.
Yalçın.
O neydi be?
Altı dedim. Çık, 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 çık artık çık. Yeter.
Geliyorlar mı?
Artık yok yok gelmiyorlar. Son çok az kaldı zaten.
Go go go. Du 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 du.
Aha. Aa.
Du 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 du.
Ya.
Ey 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 ey.
Nerede bu?
Hoppa.
Neredesin?
Selam selam.
Ama burada bir şey yok.
İşte bu best player Akif.
Hayır ya. Bana abone olmayacağım ben ne?
Abone olmayacağım ne? Abone olmayacağım derken aşağıdaki kanalımdan konuşamadım.
Nerede zaman ya?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Al.
Evet.
Bu sefer de başlıyoruz.
Alışveriş merkezi haritasına geldik.
Güzeldir burası.
Burası çok güzel.
Ben ilk defa burada oynuyorum.
Zmogi bebek ek bebek.
Aha reklam.
Reklam mı? Ne reklamı?
Reklam.
Neredesiniz? Abi burası çok büyük. Burada eşya almak çok iyi.
Abi bence yukarıda var ya.
Çok kolay.
Ben şu an abimi görüyorum.
Bence yukarıda var.
Abi burası bayağı büyük. Aa Yunus burada, Yunus burada, Yunus burada. Yunus burada.
Aşağıda mısın?
Aşağıdayım, aşağıdayım. Aha gel gel gel. Lan nereye gitti? Oh yukarı çık. Abi iyi kaçtı. Nereye gitti?
Hoppa!
Nereye gitti? Aha aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Hop!
Kaçamayacaksın Yunus.
Hoppa!
Kaçamayacaksın.
Ya nasıl ya?
Ve
Ya ben bilmiyorum ya. Öyle dönüştürdüm.
evet, Kerem tek kaldı.
Ben Kerem nerede acaba ya? Oo! Kerem iyi yerde ha. Ben yeniden doğacağım ben.
Kerem neredesin? Oo. Aha şu an yanıp sönüyor ya. Nerede acaba? Tamam o zaman görev dağılımını yapalım. Sen yukarı kata bak, ben aşağı kata bakıyorum.
Ben yukarıyı komple alıyorum ben.
Ben neredeyim bilmiyorum ama ne olduğunu söylesem mi acaba?
Söyle yani, bence bir sıkıntı yok.
Hayır söyleme.
Sandalyeyim.
Sandalye. Oo Yunus yeniden doğdu.
Görünüyor ya.
Ne bileyim.
Ya yok.
Ya bir benim ya.
Oğlum ya niye spawn oluyorsunuz?
Abi Yunus niye uğraştırıyorsun bizi ya?
Abi burada kimse yok ki yukarıda ya.
Belki ikisi de aşağıda şu an.
İşte ben aşağı, Akif ben aşağı.
Ben kimseyi gör.
Aa gördüm, gördüm.
Nerede? Kim? Kim nerede?
Vallahi bir şey gördüm, vallahi gördüm. Burada.
Nerede? Aa sık sık sık.
Gel gel gel.
Sık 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 sık.
Hop hop.
Abi sen bunu indir, 50 saniye kaldı, ben Kerem'e bakacağım.
Ya Akif.
Lan o vuramıyor ki. Ah!
Nerede bu ya?
Lan vuramıyor.
Vurmayın beni. Abi ben koltuktan nasıl başka bir şeye geçeceğim ya?
<laughs> Sana sen kaçtın.
Burada indirmemiz gerekiyor. Yunus nerede ya?
Yunus kaçtı mı?
Ha kaçtı.
Burada burada burada.
Aha burada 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 burada.
Allah.
Nerede be?
Bari Yunus'u indirelim ya. Bak ya. Nereye gitti?
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Neyse Samet.
Ben çok güzel yer buldum.
Kazandım abi.
Ben çok güzel bir yer biliyorum.
Ben de çok iyi yer buldum ya. Abi. Ben mükemmel yer buldum.
Hadi Yunus.
Burada mıydı orası ya? <laughs>
Kerem ben mükemmel yer buldum var ya. Ha tamam, ben
Tamamdır.
Ben yukarı çıktım.
abimin nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Tamam bekleyin. Sıkıntı yok, ben biliyorum.
Aha bu böyle de bu şekilde doğmuş. Sonra bunların ikisinden biri olabilir.
Sıkıntı yok.
Ben şu an Kerim'i görebiliyorum.
O Kerem neredesin? Kerem neredesin? Kerem neredesin? Sen yukarıda mı yaşıyorsun?
Burada bu mu acaba?
Aha.
Yok canım yok.
Tamam ben bulacağım.
Bunların arasına geçebilir mi? Yunus sen bak.
Burada mı?
Hayır.
Abi bir tane sandalyedir.
Aha!
Hayır gel. Hayır hayır hayır.
Abim! Abim! Abimi!
Akif kaç.
Aha!
Aa nerede Akif nerede? Nerede Akif?
Yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Burada burada.
Akif sakın beni görme. Aşağı yukarı
Aa, olamaz. Bismillah.
Çok uzak.
Oğlum ne oluyor ya?
Hadi görüşürüz.
Ay. Oğlum burada biri vardı.
Nerede ya?
Oğlum oynuyoruz bu oyunu.
Nerede Samet?
Oynuyoruz bu oyunu. Bir anda uçar giderim.
Altı.
Samet öyle muazzam kaçmışım ki var ya.
Samet.
Dillere destan olur.
Ve Samet gitti. Samet gitti.
Allah.
Akif şu an seni bulamazlar. Güzel bu maçı da biz kazanacağız hadi.
Tamam.
Var ya o kadar güzel saklandım ki canım da daha 100.
Tamam bir şey yok. Ne diyorsun be?
Gerçekten.
Ne? Tamam ben buldum.
Yüz değil oğlum, yüz sadece.
Koşuyorum. Koşuyorum şuraya.
Oo Kerem.
Hayır.
Kerem neredesin?
Ne oldu? Havalar bir havalar.
Ha. Nerede ya?
Oha Akif.
Allah.
Akif. Aa Akif. Gidiyor. Nereye kaçtı?
Akif çok az kaldı hadi. Dayan.
Akif nerede Yunus?
Oh.
Hakikaten ben nerede biliyorum?
Hayır, hayır, evet, evet.
Toplara vurun.
Hayır, hayır, diğeri. Evet Akif. Abi.
Oyunu oynuyoruz kardeş ya.
Abi çok korkuyorum. Abi çok iyi.
Yok ya.
Çok güzel, 30 saniye kaldı.
Çık.
Ha ben biliyorum.
Yok yok, çıkmam, canım az.
Biraz canım bayağı az, canım bayağı az.
Tamam sıkıntı yok. Ben çok iyi yer buldum ama. Ne? Ben ne yapayım?
Çok güzel, 20, 19. Hiç çıkmayacağım hiç.
Çık çık şimdi çık.
Yok yok yok, canım az, riske atmayalım.
Bari 5 saniye kala çık.
Tamam, 5 saniye kala çıkarım.
Aşağı gel. Bizi görüyor musun?
6, 5, çık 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 çık. Uhu, uhu.
Go go go.
Burada
Ben
Allah! Lan tuvaletmiş ya.
tuvalettim. <laughs>
Al be. Bit.
Sana geçtim.
Samet bana bak.
<laughs>
Kerem gözüktü.
Aha aha, birisi gidiyor oradan.
Kerem gözüktü.
Kerem'i gördüm, Kerem'i gördüm. Gel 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 gel.
Ya hayır ya.
Kerem bizim önümüzden geçmeyecektin. Tamam, Yunus kaldı.
Ölürüm.
<laughs>
Kerem var ya direkt önümüze atladın ha.
O Kerem yeniden doğdu.
Aha! <laughs> Kerem yeniden doğdu.
Niye ya?
Bir ölür, bin dirilir.
Bir öldüm bir kere öldüm.
Aynen, <laughs> bir kere öldüm, bir kere dirildim.
Ben Kerem'i yine buldum.
Gerçekten mi?
Yo beni buldu.
Aha aha aha.
Yunus'u bulmuşum, Yunus'u ben.
Bak kafama çıkıyor.
<laughs>
Ben yerimden çok memnunum. O da beni bulamazsın.
Göreceğiz.
Ben Yunus'u çok tutuyorum. Yunus aşağıda.
Yunus gideceksin, zorlama. Hayır.
Hadi çabuk.
Aha, yukarıya kaçıyor. Yukarıdan sağa döndü. Buradan nereye döndü? Burada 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 burada.
Aşağı.
Aşağı atladı.
Aşağı kucağıma.
Nerede? Nereye gitti? Aha burada.
Ya!
İşte bu.
Kucağıma düştü, kucağıma.
Bakalım Kerem neredeymiş?
Ben video izleyeceğim.
Buralarda mıymış?
Yok buralarda ben üst katı arıyorum.
Oo Kerem çok iyi. Kerem çok iyi yere saklamış ama ya.
Abi Kerem nereye saklanıyor Kerem ya?
Kerem çok güzel yerde şu an hiç bulamadım.
Abi şuradan geçememek.
Ben sizi görmüyorum ki.
Ben şu an Kerem'i Allah. Şimdi bizi çıktı.
Aha gördüm gördüm gördüm. Gel gel gel, koş koş koş.
Çık çık Kerem çık.
Koş. Samet koş, Samet koş. Burada burada burada. Poşet torbası.
Boşet doğurmaz.
Artık öldüm Kerem.
Sıkıştır.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Zıpla Kerem zıpla. Zıpla. Zıplayamıyor ha?
Çok az kaldı canı. Bitiyor. İşte bu be.
Ya hayır ya nasıl ya?
Oğlum Öldü.
Uhu.
İşte bu.
Bitti. Aha abim.
<laughs>
Ya acaba buradan vurabilir. Aha. Koşun.
Video devam değil mi?
Abime dalın.
Yerim çok güzel. Yerim 10 numara 5 yıldız.
Benim de.
Ya abi sanki hiç bilmiyoruz ya.
Akif mesela varsın ya, ben senin yanına yaklaşınca hiç gözüküyor mu?
Buralarda bir yerde. <gasps> Aha burada. Nasıl ya?
Akif.
Efendim.
Koşun, birini gördüm.
Ya.
Ne?
Sen eşyasın ya.
Burada kim var acaba?
Evet.
Bu kim?
Beni gördü.
Bu kim?
Görebiliyor muyum?
Sesin gelmiyor.
Nereye koşuyor?
Akif.
He.
Bak sen eşyasın ya.
Evet.
Ben diyorum senin yanına gelince seni görebiliyor musun adının ismini?
Aha. Samet.
Yok, sadece şey. Üzerimde yanıp söndüğünde.
Numara o. Bu arada Samet'i buldum.
Birazcık macera yakalım diyorum.
Tamam, Samet gitti.
Samet çok basit bir yere saklanmış.
Yok ben orada değildim.
Aha abimi gördüm.
Akif ne yaptın? Akif ne yaptın sen?
Akif'i mi gördün?
Peluş oyuncak.
Görüşürüz.
Nereye uçtu o ya?
Akif sen bug mı yapıyorsun?
Yo.
Hayır ha vallahi bak değil. Çok iyi bir şey.
Akif zıp bir yere gidiyor.
Bak yapmıyorum, oyun oynuyorum.
Peluş oyuncak ya.
Abi ama çok iyi yaptın.
Çünkü Akif zıplıyor, zıplıyor yukarı bir yere uçuyor, ben göremiyorum tam.
<laughs> Yani.
Ben anladım artık ben de o taktiği yapacağım.
Yukarıda kalıyor.
Bakalım oradalar mı? Akif kim var?
Zaten ben Akif'le olsam şaşardım.
Kardeş, kısmet nasip yani.
Ama bu
Aslında şey olsaydı biraz daha eşit olabilirdi. 3'e 1.
Akif şu an var ya. Aklım kaçtı aklım.
Ben galiba biliyorum.
Ben hala görmediler ya.
Aa, Yunus az kalsın görüyordu beni.
Evet.
Şaka mı bu?
Ben gördüm.
Akif sakın zıplama.
Ben gördüm Akif'i. Ay ya.
Gerçek. Aha.
Hoş.
Kaç.
Aa, kaçamıyorum. Bak bakta kaldım. Aa!
Hayır dayan. 30 saniye.
Nerede ya?
Ve
Yok. Nereye gitti?
nereye uçuyor ya o?
Abi. Abi
Ya oyunda hile var.
Abi yukarı çıktı.
Akif nerede?
4 canım var. 6 ve 10 saniye, 9, 8.
Çık bari çık ya.
Var ya, oyunu sattım fake, ne güzeldi be.
Ya bana ne, ben oynamışım. Böyle oyun yok ya.
Ben zıpladım, Yunus yukarı gittim zannetti, ben sonra geri indim.
Aa buradaymış.
İşte bu.
Anne ben yayın.
Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Çok eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar size de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoma katıldığınız için. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.